Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte timsah sırtı örneğini e, yapacağız ve tarifini göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, ben iki sıra ördüm, muhteşem duruyor. Öncelikle kanalıma ücretsiz abone olmayı ve videomu beğenir, faydalı bulursanız da beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi ben hazır çanta aparatı aldım. Görmüş olduğunuz gibi deri taban kullanacağım. Ve bunun üzerine uygun aynı şekilde bittiğinde buralardan bağlayacağım bir e, sap ve e, aparat görüyorsunuz sapını. Aynı şekilde böyle çıt çıt detayı var. Hazır bir form aldım arkadaşlar. Şimdi e, ben bu kalıba başlarken arkadaşlar bakın şöyle çevireceğim ve net bir şekilde görmenizi istiyorum. Her bir deliğe iki adet, sadece köşe noktalarına üç adet olacak şekilde battım arkadaşlar. Görüyorsunuz her iki tarafta da aynı işlemi yaptım. Burada da ve burada da üç tane sık iğne yaptım. Diğerleri normal iki tane sık iğne arkadaşlar. Bu şekilde bir tane çerçeve döndüm. Daha sonra ilk sırayı bir sıra sık iğne geçtim ve daha sonra örneğimi kurmaya başladım arkadaşlar. Örnek kurarken de alt kısmında bakın şöyle göstereceğim ve o sırayı da göstermeye çalışacağım geçtiğimde size arkadaşlar. Bakın alt kısmında da olmuş olduğumuz noktaya e, ilk başta başlarken üç tane zincir çekiyorum. O noktaya battığım yerde iki tane olacak şekilde e, üçlü trabzan yapıyorum ve daha sonrası bir zincir çekip üçüncü, yani bir, iki, üç, üçüncü zincirin dibine batıp aynı işlemi uyguluyorum ve bir sırayı dönüyorum. Döndüğümde arkadaşlar şunu yapabilmem için tabii ki o noktalara yapacağız. Onu yapmayı ilk başta göstermek istiyorum. Bakın heh, şöyle daha detaylı gösterebilirim arkadaşlar size. Bakın şimdi yürümüş olduğum noktaya buraya ilk başlarken üç zincir, normalde tabii ki de üç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Direkt buradan alarak alıp üçlü trabzan yapıyorum, çıkıyorum. Bir daha ipimi alıyorum. Tekrardan üçlü trabzan yapıp bir zincir çekip şu noktaya atlıyorum ve aynı şekilde oraya da yapıyoruz arkadaşlar. Ve ben dönüşü göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Yakından görmenizi istiyorum. Çünkü çok e, zor görünen ama gösterişli bir örnek arkadaşlar. Çantalarda çok güzel duruyor. Siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Şimdi bunun bitiş noktasından göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Buradan geliyorum, çekiyorum ve bağlıyorum.
Bağladım arkadaşlar. Şimdi ipimi alıyorum. Bakın almış olduğum noktadan şuradan giriş yapıyorum. İkili trabzan şeklinde çıkıyoruz bunu arkadaşlar. Bakın zincir çekerken üçlü trabzan, bunlar da ikili trabzan yapıyoruz ve beş tane olacak şekilde buraya tersten batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şimdi üç oldu. Biraz zor mu? Evet, ben kağıt ipi tercih ettiğim için gerçekten zor arkadaşlar. Yani kolay demiş olsam size e, yani yalan söylemiş olurum. Ama inanın bana çok güzel ve çok gösterişli bir örnek. Bakın beş tane yaptım. Bakın görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyorum. İşte burası daha zor arkadaşlar. Çeviriyorum. Alıyorum. Bakın şunun, şunun dip noktasından batacağım. Burada biraz tabii ki de e, video çektiğim için zorlanacağım size gösterirken bir tık arkadaşlar. Siz çok daha rahat yapacaksınız, emin olun. Ben kamera açısı vesaire düşündüğüm için bir tık zorlanabilirim. Buna bakarak aa işte örnek çok zor, ben bunu yapamam diye düşünmeyin arkadaşlar. Tekrardan ikili trabzan şeklinde beş adet olacak şekilde bu boşluğa dolduracağım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. İpimizi birazcık daha dolamaya ihtiyacım var arkadaşlar. Ve çıktım. Bakın dört tane oldu. Sonuncuyu gene aynı şekilde şu noktadan aldım ve çıktım. Şimdi görüyorsunuz. Almadan bitişte şu noktaya arkadaşlar batıyorum, alıyorum ve çekiyorum. Bakın beraber yaptık bunu arkadaşlar. Şöyle çok daha net görmenizi istiyorum. Bunu beraber yaptık. Bu şekilde. Bu noktanın şimdi burayı döndüğümüzde bakın ters noktalara çapraz geliyor ve üst üste olduğunda inanılmaz muhteşem bir şekilde duruyor. Ben şimdi size normal e, bu örneğin portföy formunu yaptım. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın portföy formunu göstermeye çalışacağım size. Ne kadar güzel, ne kadar naif e, ve gösterişli oluyor. Bu şekilde de bitmiş halini görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
Şimdi buradan devam etmeye başlayalım arkadaşlar. Yine arka fonda görmenizi istiyorum. Ee, gerçekten çok gösterişli bir örnek. Yaptığınızda da mutlaka siz de aynı tepkileri alacaksınız arkadaşlar. Çok gösterişli duruyor. Gene bakın aynı şekilde aynı yere geldim. Aldım. Battım. Çektim, çıkardım ve iki kere de arkadaşlar ikili trabzan aldım. Bakın buradan ters noktadan battım, çıkardım ve iki kere de bakın alttan battım, çıkardım, çıktım. Tekrardan batıyorum ve çıkıyorum. Arkadaşlar bakın dört tane oldu. Bir tane daha olduğunda benim işlemim bitmiş olacak. Evet. Ve bitti. Bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Alıyorum. Ve bakın elimizle kıvırıp, şu an ben çok yeni başladığım için e, bu şekilde zorlanıyorum. Tabii ki de kucağıma aldığımda çok daha rahat yapıyorum arkadaşlar. Bakın çıkarıyorum. İkili trabzan. Yine aynı şekilde beş adet olacak şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Siz de örneği beğendiyseniz videomu beğenip bu tarz örneklerin önünüze düşmesini istiyorsanız da ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şu şekilde kaç tane oldu sayıyoruz hemen. dört tane, bir tane daha arkadaşlar. Şu şekilde batıyorum ve çıkıyorum. Ne yapıyorduk? beş tane yaptığımızda, tamamladığımızda şuraya üst gelen şu kısma alıyorduk. Ufak bir dolama yapıyoruz ve buradan çıkıp tekrar çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Benim aynı e, isimde bir Instagram sayfam da var arkadaşlar.